Evet, yine bir Azap Karabaşlar karşılaşması. Azap gelmiyor. Çağırıyoruz. Gel buraya Azap. Azap gel buraya. Gel yanıma. Yanıma gel. Gel oğlum buraya. Gel buraya oğlum. Gel. Bekle. Bekle orada. Bekle orada. Bekle orada Azap. Bekle Azap gel. Bekle. Azap bekle orada. Karabaşlar yine bildiğiniz gibi. Lady hamile. Ateş. Tamam. Azap gel buraya. Bekle. Bekle orada. Bekle. Bekle. Azap. Bekle orada. Bekle orada. Bekle. Gel. Gel buraya. Bundan sonra bir sonraki yayınlayacağım videoda bekle Azap. Bekle. Giderken arabanın altından bir yağ damlıyor. Hatta arabadaki bütün yağı bitirmiş. Gel bekle. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bak. Eşeklik yapıyorsun ha. Yürü. Arabadaki bütün yağı bitirmiş. Ben de içeri girdim. Yağ vardı. Onunla biraz ekleyip gidebildiğim kadar gideceğim. Kapı içten kapanmıyor. O sırada çıktılar hemen Karabaşların mekanına geldiler. Karabaşlar da fena arkadaşlar. Az değiller bak. Tamam. Şş, tamam sakin dur. Azap dur çekme. Tamam tamam. Tamam. Şş, tamam. Yürü. Yürü yürü yürü. Bakın görüyor musunuz benim arabanın damlattığı yağlar. Allah'tan bir şey olmadı. İşte bazen video uğruna işte girilmeyecek yerlere gidiyoruz. Araba bugün sakin. Baba Karabaş'ın aynısı. İşte bir şanssızlık, köpeğin arka ayaklarında sakatlık var. Yaman'ın ailesi. Hadi gidelim oğlum. Yukarı hadi. Yukarı, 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 yukarı. Gel buraya gel. Bekle hayır. Yukarı. Yukarı Azap. Zaman değil şimdi hadi oğlum.
Azap gel oğlum. Hadi gel.
Yarın arabayla gezeriz tamam mı? Hadi. Hadi paşam benim.
Gel. Sabah da bırakın gelsin, şerefsizlik yapma. Gel.
Bak o kafası orada. Gidecek illa bir vukuat çıkaracak.
Sabah da gezdim.
Hadi oğlum geç.
Gel.
Evet, karabaşlarla fazla videomuz gelmiyor.
Sabah gezmedim oğlum.
Böyle bir <laughs> şöyle.
Sabah gezmedim oğlum sen. Ben seni gezdirmedim. Git arabanın yanına da bak.
Hemen geliyorum. Tamam.
Hadi oğlum. Yaman dur oğlum dur. Kafa atıyor bu da ya. Hadi. Hadi. Azap yürü.
Hadi yürü oğlum. Karabaşlarla azapların bayağı videosu gelmiyordu. Şöyle bir kısa bir çekelim dedik. Bak bızlığa bak bak. <laughs> Bızlık bızlık.
Dur.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir anı bir sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.